Merhaba arkadaşlar, yirmi dört Temmuz iki bin yirmi bim aktüel ürünlerinde Fakir Türk Kahvesi makinesi iki yüz kırk dokuz T L. Lüksel'den mini fırın gelecek, yani Kumtel Lüksel kırk iki litre hacminde, içinde bir tane dikdörtgen bir de tel ızgarası var, iki yüz kırk dokuz lira. Kumtel'den aspiratör de gelecek yüz yirmi dokuz liraya. Yine Kumtel'den cam set üstü ocak üç yüz otuz dokuz T L. Güral Porselen'den kahvaltı seti on bir parçadan oluşuyor, yüz on dokuz lira. Taşıma sepeti kırk iki litrelik büyük esnek bir sepet yirmi dört doksan. Love marka tekli baharatlık dört buçuk T L, bundan üç dört tane alabilirsiniz. Paşabahçe Generation büyük kase salatalar için ideal dokuz doksan beş. Paşabahçe'den bir de ikili kulplu bardak da gelecek bu cuma yedi buçuk lira. Bellis üç parça kahve sunum seti, kahve fincanı, kahve yanı su bardağı, bir de yanında özel tepsisi yirmi dokuz doksan. Bellis şık cam kase üçlü on dokuz doksan. Cam kesme tablası on üç doksan arkadaşlar bu da. Viapot'tan çömlekçi, Viapot çömlekçi markası toprak güveç on dokuz doksan. Ahşap sunum tablası beş farklı deseni var, on bir doksan her biri. Çok amaçlı kutu, bunlar da büyük arkadaşlar, on yedi litre diye hatırlıyorum, on dört doksan her birinin fiyatı. Chef's marka krep tavası yirmi altı santim genişliğinde yirmi iki doksana alabilirsiniz bu cuma. Bambu altlıklı porselen tuzluk seti var, on dokuz doksan set fiyatı. Nature Love marka Newborn porselen kupa dört farklı modeli var. Tanesi on üç doksan, sanki biraz pahalı gibi. Nature Love'dan ikili bambu tabaklı fincan takımı, bu da yirmi üç doksan. Dynamic marka nostaljik ışıldak var. Işık, e, parlaklığı ayarlanabiliyor. elli dokuz doksan. North Pacific çok fonksiyonlu kampçı saati. Herhalde ben bunun için cuma günü kapıda bekleyeceğim. otuz dokuz doksan arkadaşlar, benim çok hoşuma gitti. Güral Porselen'den on iki parça çay seti de geliyor. Özellikle çeyizlik düşünen hanımefendilere kırk dokuz doksan. Lüks kromlu banyo ve mutfak organizeri nerede kullanacaksınız? Bu da on dokuz doksan. Melamin büyük oval kayık tabak dokuz doksan beş. Aynı desenin bir de orta boyu var. Orta boyu da sekiz buçuk T L. Alevli kancalı kamp lambası Prover marka otuz dokuz doksan, üç farklı rengi var. Outdoor ip testere, yani anahtarlık şeklinde bu açılıyor. E, tahtayı ve plastiği kesebiliyorsunuz sağ sol yaparak dokuz doksan beş.
Şönil seccade yetmişe yüz on santim ölçülerinde dokuz doksan beş, biliyorsunuz koronavirüsle mücadele tedbirleri kapsamında camilere seccadenizle gidiyorsunuz. Peluş kapı önü ağırlığı otuz dokuz doksan. Kadife çizgili havlu yetmişe yüz otuz santim ölçülerinde üç farklı modeli var, on dokuz doksan. Ototermos on iki voltluk yirmi dört litre hacminde yüz yetmiş dokuz T L. Dekoratif cam kase otuz santim genişliğinde on altı doksan, gerçekten güzel desenler. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da, e, gelmesini istediğiniz ürünleri yazabilirsiniz. Askılı karabina beş doksan. North Pacific katlanır alüminyum kamp sandalyesi seksen dokuz doksan. Kapaklı deterjanlık altı litre arkadaşlar. İki farklı modeli var. dokuz doksan beş. Plastik sandalye kırk dokuz doksan. Dertsiz masa örtüsü yüz kırka yüz seksen santim ölçülerinde on iki doksan. North Pacific'ten çok fonksiyonlu el aleti, bayağı bir özelliği var bunun, elli dokuz doksan. Erkekler için baskılı atlet, lacivert ve gri renklerde dokuz doksan beş. Erkekler için trend şapka dört farklı modeli görüyoruz, on dokuz doksan, kot desenli ağırlıklı olarak. Erkekler için şort koyu ve açık gri on yedi doksan. Kadınlar için atlet şort pijama takımı iki farklı modeli var, on dokuz doksan. Parmak arası terlik, bu da bay ve bayan karışık dokuz doksan beş, her birinin çifti. Erkek terliği de var, Gezer marka arkadaşlar sekiz doksan beş. Oyuncak mutfak ve tamir seti otuz dört doksan. Barbie oyuncak karton ev otuz dokuz doksan. Kapaklı oyuncak kutusu iki farklı modeli var, on dört doksan. Kral Şakir lisanslı tuz boyama seti üç doksan beş. Işıklı çocuk terliği yirmi yirmi yedi numara on yedi doksan. Lisanslı top var, lol bebek, örümcek adam ve Barbie'li dokuz doksan. Kız çocuklar için taşlı sandalet yirmi altı yirmi dokuz numara aralığında yirmi bir doksan. Pullu elbise kız çocuklara yirmi dört doksan, kırmızı, pudra ve beyaz. Çantalı jile elbise iki yedi yaş arası on dokuz doksan. Tül etekli elbise de üç beş yaş arası kız çocukları için on altı doksan. Baskılı polo yaka erkek tişörtü beş on yaş aralığında on doksan. Tüllü etekte dört yedi yaş arası kız çocukları için dokuz doksan.
Çocuklar için kol saati de var. Mavi, sarı, pembe on dokuz doksan her biri. Toka seti de böyle çantalı, içinde bayağı bir toka var. on üç doksan, güzel bir şey aslında. Pullu çanta arkadaşlar. İki farklı renk, pudra ve koyu pembe on dört doksan. Taşlı kadın ve çocuk şapkası. Bu da arkadaşlar on dokuz doksan. Güneş gözlüğü çocuklar için ultraviyole korumalı on üç doksan. Piccolo Mondi çek bırak arazi aracı var. on dokuz doksan her birinin fiyatı. Dede marka papatya bultak böyle oyuncak bebeklerin gelişimleri için on dokuz doksan. Mini blok hayvanlar beş doksan beş, farklı farklı hayvan seti. Nature Love minik dekoratif mandallar on tanesi üç doksan beş, böyle kaktüslü olanlar var, unicornlu, gökkuşaklı olanlar var. Oyuncak temizlik seti on dört doksan. Hobi masası gerçekten çok işe yarıyor. Bizim ufaklıkta kullanıyoruz. on dört doksan. Ve arkadaşlar son ürün oyuncak su atıcısı on dört doksan da bunun fiyatı.